Fenerbahçe Gustav Isaksen ile anlaşma sağladı. Jose Mourinho yönetiminde şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe transferde bombaları patlatıyor. Cenk Tosun, Allan Saint-Maximin ve Oğuz Aydın'ı kadrosuna katan Sarı Lacivertliler bir transferde daha mutlu sona ulaştı. Kanarya, Lazio forması Gustav Isaksen ile anlaşma sağladı. İşte detaylar. İtalyan basınının haberine göre yönetim, oyuncu tarafıyla 2028 yılına kadar anlaşma sağladı. 23 yaşındaki Danimarkalı oyuncu aynı zamanda sol kanat ve forvette de oynayabiliyor. Lazio, Isaksen'i Midtjylland'den 12 milyon euro karşılığında transfer etmişti. Isaksen'in bonservis değeri 12 milyon euro olarak biliniyor. Fenerbahçe'den Berge harekatı. İşte Mourinho'nun yeni orta sahası. Transferin hareketli takımlarından Fenerbahçe'de orta saha arayışları sürüyor. Fred'in yanına yıldız bir isim isteyen Jose Mourinho, rotasını İngiltere'ye çevirdi. Sarı lacivertliler Burnley forması giyen Norveçli yıldız için teklif yapmaya hazırlanıyor. İşte detaylar, hedefteki isim Berge. Fenerbahçeli kurmayların, adada Burnley forması giyen Sander Berge ile ilgilendiği öğrenildi. Burnley ile Norveçli orta saha için temasa geçen Fenerbahçe, Berge'nin durumu ve geleceği hakkında detaylı bilgi aldı. Takvimde yer alan habere göre, Kanarya'nın, Burnley ile 2027 yılına kadar kontratı bulunan 26 yaşındaki oyuncu için yakın zamanda resmi teklif yapmayı hedeflediği belirlendi. En güncel verilere göre, Berge'ye 20 milyon euro değer biçiliyor. Oyuncunun, Jose Mourinho sebebiyle Fenerbahçe'ye sıcak bakabileceği dile getiriliyor. 195 cm boyunda ve 88 kilo olan Sander Berge, sağ ayağını kullanmaktadır. Fenerbahçe'den Avrupa'yı sallayacak transfer. Orta sahaya dünya yıldızı. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, hareketli bir yaz transfer dönemi geçiren Fenerbahçe, orta sahasını güçlendirmek için kolları sıvadı. Fransız basını, adı Sander Berge, İbrahima Sangare ve Mateo Kovacic gibi isimlerle anılan Sarı Lacivertlilerin gündemindeki dünya yıldızını açıkladı. İşte o isim ve detaylar. Fenerbahçe'den Casemiro'ya kanca. Sport, Fra'da yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, Manchester United forması giyen Casemiro'yu istiyor. 32 yaşındaki futbolcunun İngiliz deviyle olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Casemiro'nun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro.
Dikuku 15 milyon. Fenerbahçe, Rennes'in Alexander Djiku'ya talip olmasının ardından Ganalı stoperin fiyatını 15 milyon euro olarak belirledi. Fenerbahçe, Rennes'in Alexander Djiku'ya talip olmasının ardından Ganalı stoperin fiyatını 15 milyon euro olarak belirledi. Oyuncunun menajerine 15 milyon eurodan aşağıya Djiku'yu bırakmayız denildi. 29 yaşındaki oyuncu, geçen sezon Strasbourg'dan bedelsiz olarak transfer etmişti. Fenerbahçe'den şimdi de Firmino bombası. En-Nesyri sonrası yeni hedef belli oldu. Son dakika Fenerbahçe haberleri kadrosunu üst düzey transferlerle güçlendiren Fenerbahçe, Youssef En-Nesyri transferinin ardından büyük bir bomba daha patlatmak istiyor. Al-Ahli'den Allan Saint-Maximin'i kadrosuna katan Sarı Lacivertliler şimdi aynı takımdan Roberto Firmino'nun peşinde. İşte detaylar. Sarı lacivertlilere bir isim daha önerildi, Roberto Firmino. Arap yetkililerin, Fenerbahçe yönetimine, "Roberto Firmino'yu almak ister misiniz?" diye sorduğu ortaya çıktı. Yönetim ise bu konuda topu teknik direktör Jose Mourinho'ya attı. Al-Ahli Teknik Direktörü Matthias Jaissle'nin kadroda düşünmediği Firmino hakkındaki son kararı Portekizli teknik adam verecek. Yönetimden bazı kişiler, talipleri olan 38 yaşındaki Dzeko'yu gönderip, yerine 32 yaşındaki Firmino'yu almanın mantıklı olacağını savunuyor. Kısa süre içinde bu durum netleşecek. Fenerbahçe'de şaşkına çeviren ayrılık. 3 milyon euroluk yeni transfer imzası kurumadan gidiyor. Kiraya giderse şaşırmam. Fenerbahçe'de taraftarları şaşkına çeviren bir ayrılık yaşanabilir. Sarı lacivertli takımın 3 milyon euro bonservis ödeyerek transfer ettiği futbolcu, attığı imza kurumadan kiralanabilir. Bu konuda konuşan spor yorumcusu Erdal Vahit, "Kiraya giderse şaşırmam," dedi. Fenerbahçe, Levent Mercan'ı kiralayabilir. Fenerbahçe'nin 3 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Fatih Karagümrük takımından transfer ettiği Levent Mercan, imzası kurumadan ayrılabilir. Levent'in başka bir takıma kiralanma durumu bulunuyor. Levent Mercan kiraya giderse şaşırmam. Spor yorumcusu Erdal Vahit, YouTube kanalında yaptığı yayında, Levent Mercan'ın kiralık olarak takımdan gidebileceğini söyledi. Erdal Vahit, "Sol beke Levent Mercan'ı aldık. Kiraya giderse şaşırmam," dedi, kiralanması gündemde. Ayrıca Jose Mourinho'nun sol bek mevkisinde Ferdi Kadıoğlu ve Jayden Oosterwolde'yi tercih etmesi bekleniyor. Potansiyelli bir futbolcu olan Levent'in kiralanmasının da gündeme geldiği öğrenildi.